King Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Muhteşem bir patates tava hazırlayacağım ama o bildiğiniz bütün patatesleri atın çöpe. Yağsız bir patates tava yapacağım. Bu patates tava genellikle biz gastronomi dilinde homemade patates diye geçer. Yarı haşlanır, difrizde bekletilir, sonra derin yağda pişirilir. Biz tam tersini yapacağız. Yağsız, tam böyle annelerimizin el lezzetine güvendiğimiz lezzetli bir patates tava için hazır mıyız? İyi bir patates için çok önemli iki püf noktası var. Birincisi buzlu su. İkincisi iyi bir patates kızartma için soda. Şimdi sodayla buz ne işe yarar derseniz, genellikle bu hazır patates tavalarının içerisinde nişasta vardır. O nişastayı diye çektikleri için çabuk bir şekilde içindeki nişastayı boşaltırlar ve çıtır çıtır olmasını sağlarlar. Biz de tam işin sağlıklı kısmını yapıyoruz. Buzlu su ve soda ile birlikte patatesin içerisindeki nişastayı hafiften suya bırakacağız ki güzel çıtırdasın diye. Biz işin sağlıklı kısmında tam böyle bir anne patatesi oluşturmak için buzlu ve sodalı suda güzel bir şekilde patates tavalarımızı hazırlamaya başlayacağım. Yani şu görmüş olduğunuz nişastayı sodalı suyun içerisinde yaklaşık 5 dakika bekleteceğim. Bu doğrama tekniğinin ismini de baton doğrama tekniği deriz. Baton şeklinde deriz. Kimisi cips şeklinde der. Aslında bunun ismi batondur. Bir de iyi bir patates tava, haşlamalık patates normal kızartmalık patatesten biraz daha farklıdır. Sizler altın sarısı bir patates alırsanız altın sarısı olan genellikle patatesler kızartma patatesidir. Haşlama patates çok fazla kızarmaz. Daha yumuşak olur. Çünkü haşlama patatestir. Şimdi içerisine birazcık tuz ilavesi yapacağım ki kolayca o nişastayı dışarı atsın diye. Yapmamız gereken alt üst yapacağım. Yaklaşık sodalı suda 5 dakika bekleteceğim. Şimdi patateslerimiz sodalı ve buzlu suyun içerisinde 5 dakika beklettik. Bekletmemdeki sebep buz hızlı bir şekilde patatesin dış kısmını şoklasın ki nişastasını çabuk sağlasın diye. Şu görüyorsunuz alttaki, bakın. Soda direkt patatesin nişastasını çıkarttı. Suyun renginden de belli olduğu gibi. Şimdi ne yapacağız? Bunu direkt güzelce bir yıkayacağım. Tekrardan suyunu boşaltacağım. Sonra peçeteyle suyunu alacağım. Şu şekilde Patateslerimi çıtır çıtır bir patates yapmak istersek şu şekilde patatesleri dağıtacağım. Üzerine tekrardan biraz daha tuz, peçeteyle üstlerini şöyle hafif bastırarak suyunu alıyoruz. Magic Fry fritözümüzün alt kısmına bu patateslerimi şöyle güzelce yerleştireceğim. Evet, patatesimizi kuruladık. Üzerine isterseniz bir tatlı kaşığı zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Bu yeterli. Şimdi nereye gidiyor? Tabii ki sepetimi yerleştireceğim. Şöyle 20 dakika patatesin üzerine getirdim. Ve 180 dereceye ayarlayacağım. Süremiz 20 dakika. Nar gibi bir patates elde edeceğiz. Çok güzel bir patates kokusu geliyor. Ve tatam, patateslerim hazır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çıtır çıtır. Böyle bol vıçık vıçık yağın içerisinde o patates yemektense sağlıklı homemade anne lezzetinde güzel bir patates tava hazırladım. Şöyle maşamla aldım patateslerimi. Şöyle güzelce. Evet. Çıtır çıtır bir patates. Sizler için ben ne yaptım derseniz bugün patates tava yaptık. Ama sizler isterseniz şayet 35 farklı lezzetli bir yemek kitabı hazırladım. Ben hazırladım ama pişiren kimdi? Siz de bu yemek kitabının içerisinden çıkan tariflerle evinizin şefi olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.